Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iki üç dört Play Games oynuyoruz. Kanala abone olup videoya like, yorum atarsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum.
Arkadaşlar bu arada iki yüz dört kişiliyim.
Like patlaması.
Like patlaması.
Like patlaması.
Hepinize merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Yeni oyun gelmiş player. Neydi bunun ismi? iki üç dörde bakalım nasıl bir oyun.
iki yüz dörde.
Arkadaşlar öncelikle amcam ısrar ediyordu. Belki bir önceki videoda görmemişsinizdir ama bana da kostüm alın diyordu. Bakalım onu alabilecek miyiz?
Bana da kostüm al.
Tavuk.
Yeşil tavuk.
Hadi yetiyor mu? Yetmiyor, yetmiyor.
Hiçbir şey yetmiyor mu?
Sana da tek boynuz aldım.
İyi al gitsin, boş ver.
Benimki de tek boynuz.
Popüler oyun tavukla başlıyorum.
Önce bir yeni oyunu gösterelim.
Amca benimki de tek boynuz.
Gösterelim hadi bakalım.
O kadar o kadar bekledik ama sadece bir tane oyun yapmışlar.
Amca biz kardeş olduk. Demek ki bir tane bir tane gideceğiz üç dörtte.
Penguen oyunu bu arkadaşlar. Amca sen başlıyorsun.
Önce.
Ben başlıyorum.
Hı hı.
Sonra ben. Vurdum.
Böyle o kadar bekledik.
Gel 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 gel.
Güncelleme geldi ama sadece böyle bir oyun.
Hop. yirmi beş puanda durdu.
Aynen sen yirmi beşsin. Dur şimdi ben atacağım.
Arkadaşlar tavsiyem kırmızı olmanız.
Dur. Niye?
Daha çok mermi var.
Ana bunda niye bu kadar adam var lan? Iskaladı. İlk atışı ben vurdum.
yirmi beş.
yirmi beş burada puan yazmıyor. Niye?
Nice.
Çünkü hep bittiğinde oyun belli oluyor.
He, vuruyorsun dışarı atıyor ya, ondan mı acaba? Yapma Mehmet. Bu dışarı atacak yine.
<laughs>
Vur ona, içeri girsin on iki. Aferin.
Uy.
Aha, kendini içeri attı lan. İbo'daki büyük başarı.
İbo oğlum.
Sanki Pilar da oynuyor.
<laughs> İbo sen YouTuber.
Basma dur.
Ben de.
Ben elli ya da yirmi beşi buldum.
Dışarı atarsın inşallah. Bu da çok yavaş atıyor.
Eee.
Kaan, Kaan arabası gibi gidiyor bununki.
Aa vurdu. Vuramadı ki.
<laughs> Benimki say tayım bari beygiri yok.
Aa yirmi beş attı.
Şimdi sıra bende mi? Şöyle şuradan çaprazdan vuracağım.
Oha attı.
Hadi, hadi oğlum.
Girdi.
Ben hep yirmi beş atıyorum ama bu
yirmi
yetmiş
sefer yetmiş
beş.
beşi.
beşe gidiyorum. Evet, evet.
Burada gösteriyor.
Evet, işte bu. Çok iyi atarım bu oyunu. İyi, benimkine vuramaz. O dışarı gitti.
Ben şimdi anladım oyunu. Amca senin hakkın kal.
Hay ben böyle oyun.
Oyun bitti, daha yeni mi anladın İbo?
Senin hakkın kalmamış.
Hay ben böyle oyunun.
Benim hakkım kalmamış lan.
Evet.
Niye öyle? Aha, bu da dışarı attı yine.
Hem de yetmiş beşe vurdun.
Kah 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 kah.
Benim kıçıma vur.
Ulan onu kırmızı içeri attın İbo ya. Mehmet onların hepsini dışarı at şimdi oğlum. Aha vur, hızlı vur da hepsi dışarı gitsin.
Benimki içeri gir.
İbo içeri girecek şimdi.
Uuu, kendiminkini attım.
Dur. O zaten içerideydi.
Evet, kim kazandı?
Ben elli vurdum.
Ben.
yüz elli.
Oo, yüz elli.
Aa! İbo ile ikimiz berabere.
Ben saymam abi bunu.
Mehmet ne oldu Mehmet?
Golf oynayak hadi.
Ya açma şunu ya.
Bırak.
Neden ya? Golf oynayak.
Sonra oynarız onu.
Bırak uzun sürüyor.
Tavuk oynayacağım ben.
Aynen.
Boynuzlu tavuğumu oynayacağım, dur.
Tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya gönderdim.
Adana.
Ay kendime de tek boynuz yapmışım abi.
Valla sen orada kal bakalım.
<laughs>
<laughs> Aa,
Aa.
Aha.
tükürenler geliyordu. Niye söylemedin?
<laughs> İyi ki ben serbest bölüm.
<laughs> Ne tükür. Ne <laughs>
Suratıma tükürdü pezevenk.
Amcasını attı. Abi amcama da tek boynuz tak.
tükürdü tükür. Ya abi bu sefer de bu.
<laughs>
Aha, bu da bu da bu da kırmızı da gitti. Bu sefer şampiyonu İbo yapacağız.
Surat ağzımın içine attı ışını.
İbo şampiyon seni yapacağız bu sefer oğlum.
Hayır yapmayacağız. Olmayacak.
Bıktım. Bu bölümden bıktım.
İbo sen şampiyon olmalısın.
İbo.
Ay!
<laughs> Tek boynuzlar işe yaramıyor.
İbo gitti. Bok çukuruna gitti.
<laughs> Bokçu var.
Boynuzun nasıl acaba?
Ya. <laughs> Oh.
<laughs>
<laughs>
O nasıl şeydi öyle?
<laughs>
Ee, ilk puanımı kaptım, durun.
Ne çıkamıyor.
İlk puanımı kaptım.
iki iki iki. altı puanız hepimiz.
Let it go.
Şımarma ya. İn tepemden çocuk.
Ben bunun sonunu biliyorum bir kez.
Kırmızı ördek.
Ben bir keresinde bunun sonuna gitmiştim.
Ya. Hadi böyle gidelim.
Ya kırmızı ördek sen git buradan ya Allah aşkına. Bak al işte ben orada bıraktı ya.
<laughs> Ya.
Amca ölmedi. <laughs>
Birisi geberdi.
Eskiden biz burayı hiç geçemiyorduk.
Hop.
Ben bunun sonunu biliyorum ki.
Hop. Hop hop.
Hoppala.
Ben mi gittim?
Evet.
Ben üç puan.
Gitmeseydim, gitmeseydim.
Amca sen üç puan.
Yer çekimine ayak uyduramadım. Ben uçtum.
iki, üç, dört.
İki dört kişilik.
Yine kaybettik İbo.
Amca bak iki, üç, dört.
Evet ben araba yarışı oynamak istiyorum. Dur şimdi dur.
Osuruk.
Golf, golf.
Dur araba yarışı oynayacağım dur.
Osuruk.
Ya amca ne osuru?
Osuruk.
Dur dur. Şımarma İbo. Dur.
Amcamın en popüler olduğu oyun.
En sevdiğim araba yarışı. Dur bunu oynayacağız hadi.
Amcamı yendim.
İlk defa hiç yenilmedim bu oyunda da. Her zaman yeşil ördek kazanır yarışı. Bak daha kendi kendine kazandı araba bak.
Hayır es eskiden ben hep eskiden hep ben kazanıyordum bunu.
<laughs>
Tekrar aç.
Ee, hayır bitti.
Hayır.
Lan niye bunu açıyorsun?
Bağırma İbo. Golf oynayacağız şimdi.
Niye oynayamıyorsan?
İnşallah benden bahseder.
Kimden başlatayım?
Aferin.
Oley, İbo yönümüzü açacak.
Valla.
Aferin bana.
Evet.
Aç İbo yönümüzü.
Bottan.
Ne oldu? Geri gitti.
<laughs> Yönümüzü açtı.
Ben oynuyorum herhalde.
Sen de şu taşı kır.
Sen kır onu, ben de kıracağım onu. Ben aradan geçireceğim taşı, dur.
Amca.
Aa, hepsini patlattım lan. Gördün mü?
Aferin amca.
Oley.
Üstün başarı. İnşallah atamazsın İbo. İbo.
Herkes benim açtığım yerden gidiyor. Geri döndü.
Hey! Ama şey onu ittirecek herhalde.
Ee,
İttiremedi.
Ya abi birbirlerimizi vurmacaya atacağım ha.
İbo ne yaptın oğlum? Beceriksiz İbo. Şu elma şekerlerine vursana.
bak.
Ne elma şekeri?
Onlar şey şeker oğlum. Şuraya vuracağım ben şimdi mi?
Of olsa da yesek şeker.
Evet işte bu. Lan ne oldu lan?
<laughs>
Geri geldi bu.
Yüksek hıza ulaşamadın.
<laughs> Geldi. Hadi İbo.
Şimdi
Aferin. Ulan nasıl geçti oradan? Nasıl yaptı onu?
ben yaparım.
Şuraya vurman lazım. En küçük yere.
Ben oraya vurmadan yaptım ben.
Şuraya.
Hı hı.
Evet doğruymuş. Aferin lan. Kafan çalışıyor senin ha.
Ben sen geri git diye yaptım ama olmadı.
Sen geri gidersin inşallah.
Geri gideceksin.
Gitmedi.
Uhu.
Ay, selamünaleyküm.
Aleykümselam bacım.
Hoca.
<laughs>
<laughs> Paça.
Şimdi benim askerde sıra bak. Şuradan doğru şöyle attırırsam onu geri, <laughs> geri gelirmiş.
<laughs> Bakın.
<laughs> Yavaş atıp ortada kalmam gerekiyormuş. Oğlum ya aa bak bu becerdi.
Ben biliyorum bu işi.
Ama seninki şeye çarptı.
Ben saniyesinde atıyorum çünkü.
İbo öyle olmuyor oğlum.
Gördün? Böyle olur.
Ben de böyle yapsam. Ben yavaş atmayı deneyeceğim ama. Şöyle.
Abudik.
Hadi hop.
Wee.
Ya.
Oley be.
Acilen benim de sokmam gerekiyor arkadaşlar.
<clears throat> Acun, Acun abi ben Almanya'dan geldim.
Acilen. Acilen benim sokmam <laughs> gerekiyor.
Hay ben senin topuna tüküreyim.
Acilen atmam gerek.
İbo beceremezsin onu.
Unu unu. <laughs>
Ben yok.
Şimdi şuradan mı? Nasıl oynayacağım ben bunu? Dur bakayım.
Ne biçim bir oyun bu?
Şuradan şeyden mi geçireceğim ben onu?
Her buraya atsam bile
Hayır, arkaya atacak.
Tamam dur.
gidiyor.
Attım işte bak. Ee, ana deliye gidecek lan neredeyse.
Hay ben böyle şansın.
Gelsin gider. Ben böyle işe tüküreyim vallahi.
Şşt lan dur orada kırmızı. Lan gelme yanıma lan. Ama beni geçemez. Ben yine en, ilk önce ben atacağım için şeye ben ulaşacağım.
Ben gelemedim.
İbo sen beceremezsin atışı. Sen kaldın orada İbo.
<laughs> Ben de atacağım.
Ben burada kaldım.
<clears throat>
Arkadaşlar like atın, ben buradan kurtulayım.
Şimdi dur lan.
Amca arkaya atmadan.
Dursana Mehmet.
Amca arkaya atman gerek.
<laughs> Ay.
Mehmet.
Deli yapmayacağım ki.
Kışkırtma.
Hmm, atma. Beni bekleseydiniz.
İbo senin lastiğin patladı hadi oğlum lastik.
Eee lastik patladı.
İbo'nun lastiği patladı. Lastikçiye
Beni
Bu elden sonra bir el daha
gitsen ya.
bekleseydiniz.
golf oynayak belki.
Hayır, golf çok uzun sürüyor. Şimdi şey oynayalım dur.
Şimdi.
Geri gel.
O üç delik.
Geri gel.
Dur amca. Sen de sıra.
Oğlum bu ne ya? Durmadan golf mu oynayacağız biz ya?
E bu çok kolay. Bu çok kolay amca. Görmüyor musun?
Nereye atacağım?
Üç delik. Üç delik var. Sen bunu yaparsın.
Nerede yaparım? Al gitti topum orada kaldı ya.
Bak.
Bak şimdi şöyle.
Hızlı vuracaktım unuttum ya.
Bak bak görüyor musun? Bak burada şeyler var.
Bak bununki girdi mesela. Ah, balına tüküreyim.
Hadi. Ayan devam devam devam.
Ben de sokayım.
Bunun balına tüküreyim. Ben öyle oldu. İlk ben attım için hata yaptım. Al bununki de girdi. Buyur. Aa, atamadı şapşik.
Hey! Amca at at.
En sonuncu oldun yine İbo sen. Üzgünüm dostum.
Amca atabilirsin. Oo.
He.
Hayır.
İbo lastiği.
İbo yine lastikçiye gitsen lastik <laughs>
<laughs> O. <laughs> Bir şans daha verdi İbo'ya ama İbo şansını kaybetti.
İbo.
Dölü.
Sensin o.
İbo. Yine mi bu ya?
Ya yine sen başlıyorsun.
<laughs>
Şimdi nereye atacağız abi, buraya mı?
Şuraya atman gerek, şu gözlerinin ortasına.
Yalan söylüyorsun lan.
Yo, yalan değil, gerçek o.
Ben buraya atacağım ama.
Amca oraya atarsan ölürsün.
Ölsün. Sana ne?
Uy.
Hadi ya, şeye çarptı.
Bak bak hazır mısın bak.
Hadi atsana o şeyleri. Bak benim yüzümden kazanacak bu yine kazandıysa. Bak gördüm, açtım ben orada yolu. İbo atamazsın. İbo sen yine lastikçiye gideceksin oğlum.
<laughs> Oha.
Al attı oraya. Oo, harbiden oraya atmak lazımmış lan. İbo atayım mı?
Amca lütfen beni bekle. Yapacağım.
Gerizekalı hayvan. Attım mı oğlum? Tamam, videoyu kapat hadi.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videolara like ve yorum yazmayı unutmayın ve bay bay.
Abone olun çocuklar. Abone olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.